Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani 9 numarada bir gazete var. Yani bir yandan teklifler de oyunculara var ya. En azından biliyoruz var olduğunu ama haberler de var. Bu 9 numaradaki gazeteyi de bir görürsek Tülay Hanım.
Zaten Nihat Kırmızı'nın açıklamalarını ekrana getirirken resmi teklif henüz almadıklarını söyledi.
Olsun.
Biz bunu yine de bir daha belirtelim.
Yunus Akgün'e kancayı atan Roma'nın teknik direktörü Jose Mourinho genç oyuncu hakkında Adana Demir'in hocası Montella'dan da bilgi almış. La Gazzetta dello Sport ki biliyorsunuz en güvenilir basın organlarından biri İtalya'nın. Yunus'u takımda görmek istiyor. Portekizli çalıştırıcı. Montella'yı telefonla aramış. Bilgi almış. Olumlu referans. 7 milyon euro. Son iki sezon Adana Demirspor'da kiralık olarak oynadı. 2024 Haziran'ında da kontratı bitecek. Nelson da bu arada çizme yolcusu. Sabah Spor'un teklif var patron yok başlığıyla Torino'nun Danimarkalı stoperi istediğini, bu transfer için 12 milyon euro ayırdığını yazmıştı. Tutto Sport da Torino'lu yöneticilerin önümüzdeki hafta İstanbul'a geleceğini yazdı. Bak aslında Sayın Kırmızı dedi ya bir resmi teklif yok diye. Resmi değil ama gayri resmi çok iletişim
Tabii ki
var.
bu süreçlerde zaten bunlara sıklıkla denk geliyoruz.
Yani bu resmi olmayan ama gayri resmi olan görüşmeler o mazbata sürecinden sonra da hızlanacak görüşmeler. Ki milli takımda da görüyoruz. Hani Yunus'u, Kerem'i bir tarafta hayal ediyorsun. Ettiriyor yani zaten görüyorsun da canlı olarak. Ama muhtemelen ikisinden birini Galatasaray formasıyla, ikisini belki de görmeyebiliriz de seneye. Tabii bu nasıl bir teklif olacağı ile ilgili.
Tam onu diyecektim.
Bak Yunus'a 7 civarı deniyor. Bence başlangıç için makul. Şey düşük mesela Rıdvan için 4,5 başlangıcı düşük. Onu da söyleyeyim.
Peki bir ara vereceğiz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'ın kanadı kırılıyor. Galatasaray camiası seçime odaklanırken takımın kilit isimleri Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu için menajerler pusuda bekliyor. Bu sezon hem Galatasaray hem de milli forma performansıyla Fransız takımlarının gözdesi olan Kerem Aktürkoğlu ile Adana Demirspor'daki çıkışı sonrası sarı kırmızılı takıma dönüşü merakla beklenen Yunus Akgün için teklifler de masada. Taraftarların birlikte oynamalarını dört gözle beklediği iki oyuncudan Kerem, Avrupa kapısını daha önce açıp veda niteliğinde mesaj paylaşmıştı. 23 yaşındaki oyuncunun yanı sıra Yunus da ayrılığın kıyısında, başta Roma olmak üzere İtalyan takımları genç futbolcu için yeni yönetimi beklemeye koyuldu.
Seçilecek başkanın önüne ilk önce bu iki oyuncu için teklif gelmesi bekleniyor. İki genç oyuncunun ayrılığı halinde kanatlarda sarı kırmızılıların eli kolu bağlanacak, iki kanatta bu iki teknik ve hızlı oyuncuyu hayal eden taraftar ise olacakları sessizce bekliyor. Bu isimlerin yanı sıra savunmadaki ikili Marcao, Nelsson için de yeni başkanın önüne teklifler gelecek. Başkan adaylarından Dursun Özbek, kadroyu koruyup takviye yapacağını açıklarken, Eşref Hamamcıoğlu kısa vadeli alacaklar için oyuncu satışına sıcak bakıyor. Çizme basını, Yunus Akgün haberlerine devam ediyor. 7,5 milyon euro bedel biçilse de oyuncunun 20 milyon eurodan düşük bedelle ayrılamayacağı vurgulanırken, Roma'da Abraham'ı gol makinasına çevirir, yorumu yapıldı. Victor Nelsson'dan transfer açıklaması. Genç stoper, açıkçası transfer konusuyla ilgilenmiyorum. Galatasaray'la uzun süreli mukavelem var ama tekliflerin gelmesi kulüp için iyi, söyleyebileceğim tek şey Galatasaray'da mutluyum. Ama ileride ne olur bilemezsiniz, sonuçta transfer dönemlerinde her türlü opsiyon açık, ben sadece işime odaklandım, İşler ciddiye binerse o zaman görüşmeler başlayacaktır açıklamasını yaptı. Witsel'in Galatasaray'a bedeli, 7,5 milyon euro. Geçen sezon zayıf karnı orta sahası olan Galatasaray'da transferin ilk sırasına dünyaca ünlü Belçikalı ön libero Axel Witsel yazıldı. Galatasaray'daki seçimi bekleyen 33 yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı kulüpten talep ettiği mali şartlar da ortaya çıktı. 2,5 milyon euro garanti paradan 3 yıllık sözleşme isteyen Witsel'in toplam maliyeti 7,5 milyon euro. Bu transferin gerçekleşmesi, yeni yönetimin kararına bağlı. Belçikalı Yıldız, milli takıma çağrılmaya devam ediyor. Son olarak Polonya'ya bir gol atan Axel Witsel, Belçika'da başladığı futbol kariyerinde Portekiz, Rusya, Çin ve Almanya maceraları yaşarken kendisine 90 milyon euroya yakın bonservis ödendi. Galatasaray'da Okan Kocuk ve Emre Akbaba'ya teklif. Sezonu Süper Lig kulüpleri Giresunspor ve Alanyaspor'da kiralık olarak geçiren iki isim Okan Kocuk ve Emre Akbaba'ya iki takımdan da yoğun ilgi var. Giresun, Okan'ı bu kez bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor, Alanya'da aynı şekilde Akbaba'yı bonservisiyle almak veya kiralamanın peşinde. Burak Elmas yönetimi, seçim süreci nedeniyle bu tekliflere bir cevap vermedi. Yeni yönetimin, iç transferde ilk olarak Okan ve Emre'ye gelen teklifleri masaya yatırması bekleniyor. Eşref Hamamcıoğlu açıkladı, seçimi %60'la kazanırız. Galatasaray'da seçim için artık geri sayıma geçilirken, başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu, seçim sürecini Türkiye Gazetesi'ne anlattı. Biz seçimi %60'la kazanacağımızı öngörüyoruz. Camianın duayenleri Ünal Aysal, İnan Kıraç, Muharrem Yılmaz gibi isimler destek veriyor. Mesela yarın Mancini ile masaya oturacak olursak tabii ki Ünal Bey'den destek isterim.
Mancini çok kaliteli bir isim ama hocamız Alman da olabilir, biz Deryal gibi bir ekol kurmak istiyoruz, yanında da bir yerli isim yetişsin istiyoruz. Florya'yı Büyükçekmece'deki 110 dönümlük arazimize taşıyacağız, Kemerburgaz'a spor şehri kuracağız, hastaneden sosyal tesise kadar, biz satmadan yapacağız açıklamasını yaptı. Halil Dervişoğlu için dev derbi. UEFA Uluslar Ligi'nde A Milli Futbol Takımı formasıyla etkili bir performans sergileyen Halil Dervişoğlu transfer dönemi öncesinde devlerin radarına girdi. 22 yaşındaki oyuncunun yerli olması nedeniyle Süper Lig devlerinin transfer hedefinde ilk sıraya yerleştiği öğrenildi. Galatasaray'ın iki sezondur kiralık olarak kadrosunda bulundurduğu Halil Dervişoğlu, Brentford'a döndü. 22 yaşındaki oyuncunun ada ekibiyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2024'te sona erecek. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri 3 milyon euro olarak gösteriliyor. Yeni sezon planlamasında, forvet hattına bir ya da iki Türk oyuncu transfer etmeyi planlayan Beşiktaş yönetimi, geçtiğimiz sezonu Galatasaray'da kiralık geçiren Halil Dervişoğlu'nu ilk sıraya aldı. Geçen yaz transfer döneminde de bu oyuncuyu almak isteyen fakat Halil'in o zamanki Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e söz vermesi nedeniyle gerçekleştiremeyen Beşiktaş, bir kez daha bu oyuncunun kapısını çalacak. Yabancı golcü dışında Cenk Tosun başta olmak üzere birçok yerli isimle görüşen siyah-beyazlı kulüp, Güven Yalçın ile bir türlü anlaşamadığı için Halil Dervişoğlu ismini artık daha yakın görüyor. Bu futbolcunun milli takım performansını da yakından takip eden Beşiktaş teknik heyetinin, genç golcünün alınmasına onay verdiği öğrenildi. Galatasaray'da hedef Kerem, Yunus ve Halil'i bir arada oynatmak, Kerem ve Yunus'u kadrosunda bulunduran Sarı Kırmızılılar, Halil'in de kalması için çalışmalara başladı. Gomis'ten transfer açıklaması. Geçen sezonu hayal kırıklığı ile tamamlayan Galatasaray'da forma giyen golcü futbolcu Bafetimbi Gomis, transfer iddialarına yanıt verdi. Golcü futbolcu, kariyerine Galatasaray'da devam etmek istiyor. Fanatik gazetesinin haberine göre, 36 yaşındaki futbolcu, transferin kesinlikle gündemde olmadığını ifade etti. "Yuvama döndüğüm için çok mutluyum," diyen tecrübeli golcü, "Geri döndüğümde yeterince hazır değildim. Maç eksiğim vardı. Bu yaz en iyi şekilde hazırlanıp gelecek sezon takımıma katkı vermek istiyorum," diye konuştu.